Ne yapalım? Devam edelim. Sen yayın falan açıyorsun. Sıkıntı olur mu senin için?
Benim için sorun yok. Ben oynayacağım zaten, yayındayım. Oynamak istiyorsan benimle beraber devam edelim.
Ay, yayında benden oynaman sorun olmaz. Oynarım.
Yo, ben şey değilim ya öyle aman bir sürü kill alayım falan filan. Ben chill takılıyorum ya yayında. Ezgi evet, random'ı da okuyor chat. Random'ı da okuyor. Takip etmek istersen Kick'te kick.com/Serdar Hocam. Sohbete yazayım da.
Oyundan sonra bir bakarım.
Tamam. Aynen, sen öyle ne yazarsan okuyor bana kulağıma. Öyle bir küçük bir uygulama yaptım. Chat'le konuştuğum zamanlar seni rahatsız ediyorsa konuşmam şey yapabilirim. Bas konuşa alabilirim. Sevcan.
Efendim?
Yeni geldin, bağlandın herhalde. Hiçbir dediğimi duymadın herhalde.
Evet.
Oo ne yok yok yok, ondan sonra ben bir sürü şey söyledim.
Takip etmek istersen yazıyorum dedim.
Maça bağlanınca da. Hiçbirini duymadın demek ki. Neyse. Boş ver.
Tamam. Önemli değilse.
Şaka şaka, hiçbir şey söylemedim ya. Şey diyeceğim, eğer ki chatle konuşuyorum ya bazen. O seni rahatsız ediyorsa bas konuşu alabilirim. Karışıklık oluyorsa.
Ay yok yok, hiç sıkıntı
Peki beni oyun içinde şu an paraşüt olarak takip etmek ister misin?
etmiyor.
Hı. Yağmur yağdı, hava soğur dedim. Hava daha çok ısındı. Şu an sıcakladım yani.
Nerede yaşıyorsun sen Serdar?
İğrenç espriler yapmayayım, değil mi? Böyle evde falan diye. İzmir'de yaşıyorum.
Ben de İzmir'deyim.
Allah Allah. Değilsindir ama.
Yağmur yağıyor deyince.
<laughs> Yok artık. Değilsindir.
Komşu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle bir tesadüf olur mu ya? Hem yazılımcı hem yani yaştaş sayılır. Hem de komşu çıktı ya. Sen nereye gittin bu arada?
Güzel denk geldik ya.
Evet. Bayağı enteresan denk geldi. Bu arada yayında da nerede oturduğumu ifşa etmiş oldum. Neyse bir şey olmaz. 14 kişi var sadece.
Şey olmaz. Evini bastık.
Yani çok ilginç ama ya bana şu an çok ilginç geldi gerçekten, bilmiyorum. Çok mu bana mı çok ilginç geldi sadece?
Bana da ilginç geldi çünkü bilmiyorum, çok asosyal olduğum bir dönemde de insan iletişimden uzak olduğum bir dönemde.
Ben de öyle bir de.
Ne kadar yakınız şu an.
Evet evet. Çok enteresan gerçekten bu durum. Neden asosyalleştin? Bu arada ben böyle konuşuyorum ama sıkılırsan söyle yani. <clears throat> Yayında
Yani. Ve dönem herhalde. Biraz daha kendi dünyamda yoruldum herhalde. Ben kendi halimde.
insanlardan yoruldun, kendi halinde takılıyorsun.
Şey galiba ya, ben tercih edilmiş yalnızlığına çok yapmaya başladım.
Tercih edilmiş.
Hoşuma gidiyor. Tercih edilmiş yalnızlığına sıkılmıyorum.
Yanlış anlamadıysam tekrar ediyorum. Tercih edilmiş yalnızlığınla mutlusun.
Evet, sıkılmıyorum bundan.
Sıkılmıyorsun.
Ben sıkılmıyorum.
Evet.
O yüzden de biraz belki insanlar da beni yormuş olabilir. Çok böyle birinci circle'ıma çok insan almıyorum şu an.
Çok mantıklı.
Daha böyle kafa dinleme dönemindeyim yani.
Çok mantıklı. Ben bir iki senedir falan öyleyim. Herhalde yaş ilerledikçe daha da fazlalaşıyor bu. İnsanları biraz daha fazla tanıdıkça
Olabilir. Evet, evet olabilir. Dönemsel de olabilir. Bilmiyorum.
o da olabilir.
Ama hani şey değil, öyle buhran bir dönem falan değil. Keyifli yani. Kendine keyifli.
Anladım. Şey değil yani, depresyon değil, anlıyorum.
Evet, tercih edilmiş bir yalnızlık diyelim. Belki depresyondayımdır ya, bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Belki de depresyondayımdır, hiçbir fikrim yok diyorsun, değil mi? Belki de.
Bilmiyorum.
Yani şöyle anlayabilirsin onu. En son asosyal olmadığın zamanda ne hatırlıyorsun zamandan? En son asosyal olmadığın zamandan mesela.
Sosyalleşmek anlamında.
Yani aynen, en son sosyal olduğun zamanlardan ne hatırlıyorsun?
Ya en son şey, Ankara'dan İzmir'e taşınan bir yakın bir arkadaşım vardı. Onunla beraber böyle biraz zaman geçirdik ama o da sosyal pilim bitti yani.
Anladım.
Fazla geldi. Hani geleyim biraz sende kalayım falan diyor. Dedim gel ama ben ilgilenemem yani. Kendi halinde takıl. Sana bir oda vereyim, ne yapıyorsan yap.
Evet. Ben uğraşamam diyorsun yani. Sen ne yaparsan yap. Gel takıl.
Evet evet öyle, kesinlikle öyle. Ya çünkü o çok hızlı yani. Ben o kadar hızlı bir dönemde değilim.
Evet.
Beni yoruyor daha.
Yaşı daha mı genç sana göre? Peki.
Kaç yaş küçük ya. Hızlı bir dolar falan.
Sesin çok kesiliyor ya.
Ara ara
Aşırı kesiliyor bazen.
birkaç yaş küçük.
Anladım. Ama şey ya, sanırım 30'dan sonra ya, her bir iki yaş bile çok fark ediyor galiba ya.
Evet, olabilir. Bir de şöyle, hayatımda genellikle Sıkıntılarıyla, sorunlarıyla da ilgileniyorsun. Yani değer verdiğin insan oluyor. Bir noktada herkese yetemiyorsun.
Evet,
O yüzden azalmak zorunda kalıyorsun.
doğru.
O 20'li yaşlardaki gibi her gece partileyelim kafan gidiyor yani.
Kesinlikle. Burada acil kurtarma vardı. Onu alıp kuralım ve buradan gidelim. Bu binanın içinde bir yerdeydi. Ha, şurada.
Gidelim.
Tamam. Kuruyorum buraya.
Onu nasıl kullanıyorsun?
Onu çantaya alıyorsun. Çantandayken sağ tuş yapıyorsun. İstersen gel sen kur. Hem öğrenmiş olursun. Çantanda yer var mı bilmiyorum ama.
Yok yok, sen ben bakacağım.
Ya bunu direkt çantada sağ klik yapıyorsun.
Yani üzerine alıp yapıyorsun, değil mi?
Evet. Sonra bu hazır olunca bağlanıyoruz. Fazla uzaklaşmıyoruz ki atmasın bizi.
Sen önden git.
Yok, sen de bağlanman gerekiyor. Aynı anda bağlanmamız gerekiyor. Birazdan bağlan aktif olacak. Evet, oldu şimdi. Bağlan ya. Tamam. Dikkat et, bir daha basma. İstersen bir boost falan bas.
Olsun yok ki. Hadi gidelim.
Yetişir mi atsam? Nerede helikopter? Geldi.
Gidelim gidelim. Orada buluruz.
Evet. Şuraya atlayalım istersen. İşaretledim. Veya sarı mark. Burada takip ediliyor mu bilmiyorum ama takip de edebilirsin istiyorsan.
Fark etmez.
Evet, ediliyor. Tamam.
Seni yayın hayatına başlatan ne oldu?
Ya şöyle, ben dönem dönem yayın yaptım aslında. <clears throat> Ara vererek. Gençken de yapıyordum arada bir. Hani hiç ana şeyim olmadı ama nasıl diyeyim? Ana vizyonum olmadı ama ara sıra yapıyordum böyle. Şimdi artık son zamanlarda birazcık ben de sosyalleşmek için, ya insanlarla mesafeli olarak sosyalleşmek için Dedim yayın açayım. Yeni insanlar tanıyayım vesaire vesaire. Öyle yani. Hani gerçek real hayatta bir sosyalleşme yerine gel sana birkaç tane bir şey atayım. Şunları al mesela.
Bence çok keyifli ya yayın.
Yani işte gelip insanlar sohbet ederse keyifli.
Ben de evet, güzel bir şey.
Sen de yapabilirsin aslında.
Ama düzenli olarak yapmak gerekiyor. Kendime güvenmiyorum. Açık diyenler çok olmuyor.
Ya ben de öyle çok detaylı yapmıyorum. Mesela video atmak lazım YouTube'a falan. Yayınlarım ya kaydediyorum yayınlarımı ama hani şeye enerjim olmuyor yayın yaptıktan sonra bütün gün. Videoyu montajlayayım da YouTube'a atayım diye enerjim olmuyor. Hepsini yapmak lazım aslında. Güzel anları, eğlenceli anları paylaşmak lazım falan filan.
Küçük resimlerin tasarımlarını kim yapıyor?
Neyin? Sesin kesildiğine.
YouTube'da küçük resimler oluyor ya.
Kendim yapıyorum. Photoshop'la.
Aslen de İzmirli misin sen?
Yok aslen <clears throat> yani kökenimiz Zonguldak. Ben doğma büyüme İstanbulluyum ama 7-8 sene oldu İzmir'e geleli. Ya da 6-7 sene.
Niye geldin peki?
Marmaris'te bir proje vardı. Yine turizm projesi. Onun için Marmaris'e geçmiştik. Sonra İzmir'de de şirket açmak istediler. Ben yazılım dışında şey de yapıyorum. İşte atıyorum danışmanlık da yapıyorum. Alınacak bilgisayarlar, işte santral kurulumu için hangi firmalarla görüşmek gerekiyor vesaire vesaire. Danışmanlık da veriyorum şirketlere. Öyle hem internet sitelerini işte rezervasyon sistemlerini hazırladım. Hem işte ofislerinde ne iş, bilgisayar ihtiyacı olacak bilişim olarak işte hangi sanal santrali kullanacaklar çağrı merkezi için, işte dijital reklam olarak hangi,
Yani IT desteği verdim.
Arabayı.
Aynen, genel bir IT danışmanlığı veriyorum. Öyle İzmir'de de kurmak istediler. Sonra İzmir'e zaten ben hani eskiden beri İzmir'e istiyordum.
Araç geliyor.
Aynen şurada. Şuraya geçiyor şu an.
Durdu.
Tamam. Çok iyisin. Vurdun herhalde, gördüm vurduğunu.
Düşmedi ama ya. Ben cover'dayım. Sıkıntı yok.
Kitin falan var mı?
Ne ara vurdu ya? Var var.
Şu aşağıya doğru oynayalım mı? Kulübe var ya şurada. Araba da var burada kaçmamız gerekirse.
Tamam.
Burada kit var istersen.
Kaskımı aldım. M24.
Alan onlarda şu an. Arabaya gidecekler. Araçlarına gidecekler. Düşürdüm. Sen buradan darla, ben arabayla gideceğim. Sen buradan darla onları. Tamamdır. Bunları lootlayalım gidelim. Buradan alacağım bir şey varsa al gidelim. Öldü ikisi de.
Ben başka yerlere baktım biliyor musun? Buradalarmış.
Mavi çip telsizi varmış. Aldım. Bak burada frekans bozucu çanta var bu şeyde, bu adamın çantasında. İstersen al. Alana gazla gelirsen en azından işe yarar. Sonra işte birini görünce hemen sıkma, olur mu?
Tamam.
Keşke sis falan alsaydım adamlardan ya.
Ben de var.
Ben normalde alırım da gaz gelecek diye acele ettim biraz. Of harikasın ya. Harikasın. Düşmedin değil mi?
Düşmedim düşmedim. Sen de öyle. Devam et.
Bir dakikamız var.
Kullandım.
Harikasın. Vallahi harikaydı. Ben bundan sis falan alacağım. Enerji bunda da bayağı bir var istiyorsan. Alana gideceğiz ama nasıl gireceğiz? Bakayım bir. Oo bayağı sıkıntı ha.
O da dolu. Deney.
Bu öbür vurduğun adam neredeydi? Arkada mıydı?
Güvenin ya burada ya burada.
Ha burada. Sadece sisi ve alan bombasını alayım da şöyle. Bunların yarısını bırakalım. Evet. Kaskı da alalım.
Araç var burada.
Araç kullanırsak bizi
Kullanabilirim. Adamlar burada ya. Sıkmıyor. Önümüzde var.
evde evet.
Bizden haberleri yok.
Tam o camdalar. Önümüz temiz.
Araç
Ev, evet evde biri var.
ileri var. Değil.
Hayır, ben koşuyorum. Arabaya gidiyor galiba. Biz de koşalım gel.
Hayda. Of, çok iyisin ya. Hafif makinalı uzmanı mısın? Hayırdır? Beni mi troll? Oy canım yok. Canım yok. Ay. Aşağıdan sıkıyor. Aşağıdan.
Kaldırabilir miyim?
Kaldırabilirsin. Gördüm, çimde yatıyorlar. Sis atarsan. Aynen. Tamam, çok güzel yere attın sisi. Harikasın. Harika.
Beni görmüyor değil mi şu an böyle?
Yok yok. <clears throat> Şu an hiç görmüyorlar.
Tamam.
Ama başkası yerden gelirse bir şey yapamayız.
Tamam. Bakalım.
Yere yatmışlar. Muhtemelen göremezsin. Çimin içinden alevi gördüm ben. Ben namlu ağzı alevini gördüm.
Ne yapacağız?
Alana inmemiz lazım. Adamı gördüm galiba.
Onu
Yanlış mı görüyorum ya? Yanlış görüyorum. Çimmiş ya. Çim.
kaç yönündeydi onlar?
130 civarı. 130 civarı çimde yatıyorlardı. Ama buradan görmek imkansız gibi. Ha, koşmaya başladılar. Yedi bir tane ayağına.
Önümüz var senin.
Gördüm. Bana arkadan vurdular. Sen o sis attım. Sis attım. Evet, arkadan sıkıyor bana. Arabaya bindim.
Arabaya bindim.
Ama arabanın altından görmez inşallah. Başka sis var mıydı? Ay nasıl sıkıyor vallahi.
Vuramadım. Vuramam.
Yani
Çok iyi oynadın ha. Böyle böyle değil.
Abi öldü galiba.
Olabilir.
Onlar. O kulübe var ya Serdar. Orada iki kişi var.
Aşağıda değil mi?
Oyuncu var.
Şu arkadakinin yerini göremedim görsem. Bizim alana girmek için ne yapmamız gerekiyor şu an? Arabaya mı binsek acaba?
Hangi arabayı? Ben
Bir tek bunlar kaldı herhalde ya. Bomba falan bomba falan atabilirler. Dikkatli ol.
tamam.
5 bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Kesinlikle öldü onlar olmadı.
Bomba atabilir. Dikkatli ol.
Tamam.
İnşallah düşmem. Ha, gördüm adamı. Güzel.
Sol sola gidip. Evet tamam.
Harikasın. Eline sağlık.
Evet.
Bak, vallahi çok güzel oynadın ya. Şaşırttın.
Benim de çok iyi oyundu ya. Çok iyi.
Çok çok heyecanlıydı. Ben bunu YouTube'a atarım yani.
Dans da yok bende. Şöyle ay
Dur at. İstiyorsan yapayım dans da. Yok, yapamıyormuşum. Lobiye dön diyor bende. 36 saniye.
dönüyorum ben.
Hadi dönelim lobiye. Çok iyi maçtı arkadaşlar, değil mi ya? Mük maçtı ya. Siz net izleyemediniz ama YouTube'dan izlersiniz arkadaşlar. YouTube'a çok net bir şekilde atacağım yani. Of.